Evet, kazanım üç, birinci sorumuz O merkezli çemberlerin yarıçaplarını bulacağız burada. Ee, şimdi bizim bir özelliğimiz daha vardı, hatta önemlidir demiştim. Bir de burada size bir şey daha anlatmak istiyorum ben. Hani bir özellik vardı ya. Şurada bir tane kiriş olsun. Kirişten e, merkezden daha şurası merkez olsun. Merkezden kirişe indirdiğimiz dik ne oluyordu? İki eşit parçaya bölüyordu kirişi. Bunun sebebi neden biliyor musunuz canlar? Olur da unutursanız diye söylüyorum. İkizkenar üçgenden kaynaklanan bir durum. Tamam mı? Şimdi bak şöyle düşün. Şunlar sonuçta bizim yarıçaplarımız. Tamam mı? Bu yarıçaplar R R dedik. Şimdi biz ikizkenar üçgende hep daha öncelerinde de bahsettik. İkizkenar üçgende ikizkenarlar arasından indirdiğimiz dik, bak şu dik hem yükseklik görevini görüyordu, hem kenar ortay görevini görüyordu, hem de açıortay <clears throat> görevini görüyordu. <clears throat> Bundan hep bahsetmiştik, hatırlayın. İşte bu merkezden indirilen dikmenin kirişi ortadan ikiye bölme durumu ikizkenar üçgenden kaynaklanır. Tamam mıyız? Olur da unutursanız diye. Şimdi mesela unuttun diyelim. Çektin şöyle yarıçapını, çektin böyle yarıçapını. Aa hocam bunlar R R. İkizkenar bir üçgen. İkiz kenarların, ikizliklerin arasından bir dik inmiş. Hocam o zaman bu kiriş iki eşit parçaya bölünecek ikizkenarın özelliğinden, kenar ortay özelliğinden. Tamam. Şimdi bunu yaptık. Daha sonra bakın A B kirişinin uzunluğu verilmiş. Hocam ondan, o zaman bunlar sekiz sekiz olacak. E soru bitti o zaman. Şuradaki bir tane üçgene Pisagor yapın. altı, sekiz, on gelmiş olacaktır cevabımız. İkinci sorumuzdayız. Yine bizden yarıçap isteniyor. Bakın burada az önce anlattığımız bir özellik vardı. İleride göreceğimiz dediğimiz özellik. Şurası çevre açı değil mi? Çevre açı bakın çapı görmüş. Aa hocam o zaman orası doksan derece. İstersen gel şu büyük üçgene Pisagor yap. Sonuçta bunlar R R değil mi? on altının karesi, otuzun karesi, iki R'nin karesi. İstiyorsan buraya Pisagor yap. Ya da şuradaki küçük üçgeni de kullanabilirsin. Bak burası da diktir. Merkezden doğru indirmişiz. Kirişi iki eşit parçaya bölmüş. Az önce sebebini anlattık. İkiz kenardan kaynaklı. O zaman merkezden dik inerse kirişi iki eşit parçaya bölüyordu. O zaman burası da dik. Şimdi bak burada şuraya nasıl geçeriz? Başka bir çözüm yolu anlatıyorum şu anda. En baştan dedim ya, şu büyük üçgene şu anda Pisagor yaparsanız sorunun cevabı bitti zaten. Başka bir şekilde de gösteriyorum. Hani şu küçük üçgenden yararlanma şeklini gösteriyorum. Bakın bir orta taban durumu var. Ee, temel benzerlik teoreminden hep bahsediyordum ben. İnanılmaz da önemlidir diyordum. Bakın şurası İki eşit parçaya bölünsün. Şunlar da iki eşit parçaya bölünsün. Şu bakın orta tabandır. Yani ortadan ikiye bölmüş her iki kenarı da. Bunlar doksan doksan birbirine paralel olmak zorunda. İşte bu içteki taban A kadarsa dıştaki taban bunun iki katı olacaktır. Bakın şu bizim için orta taban görevindedir. Hem şu kenarı iki eşit parçaya bölmüş hem de bu kenarı iki eşit parçaya bölmüş. O zaman on altı ise burası sekizdir. Şu üçgene yaptım Pisagor sekiz, on beş, on yedi geldi cevabı. Şimdi üçüncü soru. Her zaman size şekil vermezler. Sözel olarak aktarırlar. Senin çizmeni isterler. ÖSYM'de son birkaç senedir bunun üzerine çok duruyor. Yani sözel sorup onu senin çizmeni, senin yorumlamanı istiyor. Şimdi bakın bu da çok güzel bir soru. Şöyle çemberimizi oluşturuyoruz. <clears throat> O merkezli demiş. R yarıçapımız. Çember üzerinde uzunluğu on altı birim olan A B kirişi alınıyormuş. Nerede alındığını bilmiyoruz. Ben şurada alayım o kirişi. Ee, fark etmez, sen de buradan al istersen. Kiriş herhangi iki noktanın birleşimi. Şimdi bunun uzunluğunu bize on altı vermiş. Tamam. Kirişin orta noktası D olmak üzere. Orta noktasını belirtiyorum D. Yani buralar sekiz sekiz diye ayrılacak. Bakın şuraya dikkat. Biz hatırlar mısınız? İlk daha trigonometri fasikülüne girerken ışından bahsetmiştik. Ee, burada da önemli olan kısım neresi kapalı neresi açık burasıydı. İşte o geldi çattı şu an karşımızda. D O ışını çemberi C noktasında kesmektedir. Şimdi çünkü eğer bunu tam olarak anlamazsak şurada bir karışıklık yaşarız biz. D O ışını demiş. Tamam, D O ışını böyle de çizebilirsin. Böyle de çizebilirsin. Hani sonuçta O ve D'den geçecek bir ışın. E şimdi hocam bu O D ışını çemberi C noktasında kestiğini söylüyor. C noktası burası mı? Yoksa O D ışını şunu da kabul edebiliriz. Burası mı? Diye bir karışıklık yaşamak istemiyorsan neresi kapalı canlar? D kapalı. Neresi açık? O. D'den başlayacaksın. O'dan sonra sonsuza kadar gidecek. Yani D kapalı olduğu için D'den başladım. Başlangıç noktan D. O da açık olduğu için böyle sonsuza kadar giden bir ışından bahsediyoruz. İşte bizim çemberi kesen C noktamız tam olarak burasıdır. C'de on altı birim verilmiş. Bakın şuranın tamamı on altı verilmiş. Tamam. Ee, yarıçap isteniyor bizden. Şimdi bakın ne dedik? En önemli kavramlardan bir tanesi yarıçap çizmekti. Şöyle ben bir yarıçap çizeyim size şöyle.
Şu benim yarıçapım. Ben buna R diyeyim. Bunu istiyor benden. E şimdi şu O'dan C'ye olan da bir yarıçap değil mi? Evet. E o zaman şu O D'ye ne kaldı bakın. C D'nin tamamı on altı değil miydi? E R çıkartsa şurası on altı eksi R olacak. Şimdi bir de şöyle bir şey var değil mi? Merkezden, bak merkezden ben kirişe doğru bir doğru çizmişim. İki eşit parçaya bölmüş. Kesinlikle dik. Aa hocam orada bir Pisagorluk durum geldi tertemiz. İşte bakın şu üçgene Pisagor yaparsanız o üçgeni daha iyi görebilmeniz için ben dışarıya taşıyorum şöyle büyük olacak şekilde. Bakın şurası on altı eksi R'ymiş, şurası R'ymiş, şurası sekizmiş. Pisagor yapacağım. R'yi bulacağım. Buradan senin seçeneğin, senin tercihin. Her kare, bütün kenarların karelerini alıp Pisagor uygulayabilirsin. Ya da şunu düşünebilirsin. sekiz ile başlayan bir özel üçgen. Ee, altı, sekiz, on. Düşünebiliriz. Hani sağlıyorsa hiç o işlemlere girmeyiz. Yani şuranın altı, şuranın on olmasını istiyorum. E, R buranın altı olması için bu R'nin on olması lazım. Bak sağlıyor, gördün mü? Direkt bu şekilde de yapabilirsiniz. Hiç o kadar fazla işlem yapmadan. O zaman R'yi de kaç bulmuş olduk? on bulmuş olduk.